Selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün resmen nihayet bütün Christmas petlerini elde etmeyi başardım. Huge Jolly Penguin ikinci kez çıktı. Aynı gün içinde bir de Golden Huge Missus Claus petini de çıkarmayı başardım. O da bakın böyle duruyor. Abi çok tatlı ya. Üçüncü huge pet de Huge Snowman oluyor. Aslında bunu elde etmeyi başardım diyemem. Candan aldım ve önümüzdeki günlerde çok güzel bir trade videosu gelecek bununla alakalı. Abi shine olduğu için bak öyle bir parlıyor ki pet. Bembeyaz, sadece böyle bir ışık hüzmesi. Geçtiğimiz hafta sonu güncelleme gelir gelmez oyunda çıkan ilk Santa'dan gelen ilk shiny Huge Snowman'lerden bir tanesi bu. O yüzden aslında bayağı da bir kıymetli. Ama şimdilik şunu takımdan çıkartalım. Sizlere söylediğim taktikle iki günün sonunda maalesef Titan petini çıkaramamış olsam da sadece iki veya üç saat arayla bu yumurtadan iki tane huge pet çıkarmayı başardım. Peki bunu nasıl yaptık? Şu an bulunduğum sunucuda üç kişiyiz. Aslında bütün ekip girdiği zaman beş kişi oluyoruz. Bu arada şu çıkış anını sizlere göstermek istedim. Ben o sıralarda uyuyordum. Bu görüntüyü de Tibet yakalamış. O gönderdi bana. Maalesef Huge Jolly ne zaman çıktı onu tam olarak bilmiyoruz ama zaten bir yandan herkes Mythical Pet çıkarttığı için de baksana bir sürü Rainbow'a geçirdim ben de. Yazılar çok hızlı bir şekilde kayıyor. Bunlar da işte hep etkinlik ve çekiliş ödülleri olacak. üç dakika sonra da Santa geliyor. Bir de Santa'dan şu Huge Snowman petini alırsam eğer gerçekten bütün Christmas petlerini tamamlamış olacağım abi. Geçtiğimiz hafta, hatta tam olarak bundan yedi gün önce Huge Jolly Penguin takası diye bir video paylaşmıştım sizlerle. Hatta video sırasında şey demiştim. İkinciyi çıkartırım zaten. O yüzden hani çok önemli değil demiştim. Harbiden yanılmadım da ikinciyi çıkardık ama gerçekten çok zor oldu. Artık bir yumurtada olmayan kaldırılan Titan peti için elimizden gelen her şeyi yaptık. Ondan önce zaten geçtiğimiz haftada soluksuz bir şekilde yumurta açıyorduk. Neler yaptığımızı anlatacağım. Az çok tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Santa da bir gelsin şöyle ödüllerini, hediyelerini dağıtsın. Sadece bununla alakalı da bir seri yapmayı sizlere düşünüyordum. Hatta aslında başlamıştım. Bu sanırım dokuzuncu gün olacak. dokuz gündür aslında ben bir yandan Santa avı yapıyorum. Ne? Şaka mı? Ha. <laughs> Bir an dedim hani herhalde huge pet çıkacak <laughs> abi. Günde en az iki kere Santa ile karşılaşıyoruz. Ama maalesef bir türlü şu Huge Snowman petini çıkarmayı başaramadım. O yüzden sanırım bu Santa ile alakalı videoyu da maalesef yayınlayamayacağım. Çünkü çıkarmadıktan sonra Huge Snowman'i yani bir anlamı yok. Şöyle hatta bak üstüne falan çıkıyordum abi. <laughs> Görüyor musun? Hoverboard'la şöyle sekip Santa Paws'un hizasına gelebiliyoruz. Alo bak kim var yanımda? <laughs> Bu Huge Missus Claus Huge Santa Paws'un hanımı oluyor arkadaşlar. Ama Huge Santa bizi görmüyor ya. Yok. Yine bayağı bir loot bag attı. Bunları toplamayınca da böyle rahatsız oluyorum ya. Son anda giderken bir tane atman yok mu ya? Hadi bir Huge Snowman be. Bir tek o eksik. Can burada hala yumurta açmaya hunharca devam ediyor. İnanılmaz gerçekten. Umarım o da çıkartır bir tane huge pet. Bu huge petleri çıkarmak için yaptığımız şey çok basitti aslında. Biliyorsunuz sizlerle beraber özel sunucu satın aldım. Tüm ekibi buraya doldurdum. Zaten dediğim gibi herkes girdiğinde burada beş, maksimum işte altı kişi oluyoruz. Özel sunucu olmasının şöyle bir faydası var. Yani şansla alakalı bir şey etki ediyor mu inanın bilmiyorum. Huge pet çıkma şansının arttığını söyleyenler var. Hiçbir şekilde değişmediğini iddia edenler de var. Hani net bir şekilde bununla alakalı bir paylaşım henüz Preston tarafından yapılmadı. İşin güzel yanı gece gündüz hiç fark etmez. Yine bak bir şey daha geliyor kutudan.
Golden Festival geldi. Özel sunucuların hani normal public sunuculara göre en büyük artısı hiçbir zaman kapanmaması arkadaşlar. Çoğu public sunucu özellikle hile kullanan oyuncular yüzünden biliyorsunuz bozuluyor. Ne bileyim işte malzemeler çıkmıyor, yumurtalar yavaşlıyor. Bir süre sonra o sunucular shutdownlıyor, kapanıyor. Özel sunucularda öyle bir şey yok. Bir kere alıyorsun, bir ay boyunca sunucu senin. İstersen hiç kapatma. Ya tabii ki hani bu güncelleme geldiği zaman falan yapılan shutdownlardan bahsetmiyorum. O bütün sunucular ve herkes için geçerli tabii ki ama onun haricinde güncelleme günleri haricinde özel sunucular her zaman açık kalıyor. E böyle olunca da sınırsız bir şekilde yumurta açabiliyoruz. Ya yoksa ne olacak? Normal public boş bir sunucu da bulabilirsin. Onun yöntemini ben size gösterdim. Boş sunucu bulursun, girersin orada kasarsın, yumurta açarsın vesaire ama birkaç saat sonra o sunucular kapanıyor abi. Aslında bu sunucuyu almamda sizler vesile oldunuz arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlamıştık abi Pet Simulator X'te. Ekiple beraber sizlere hediyeler yolluyorduk. Maalesef son üç gündür hediye yollayamıyoruz. Hediye yollayamadığımız gibi hediye de alamıyoruz. Ya mesela şöyle göstereceğim abi size. Claim diyeceğim ve böyle bir uyarı gelecek. Yani birbirinden farklı böyle bir sürü değerli hediye var abi burada. Hepsi benim için tabii ki ayrı değerli. Güzel mesajlarınız var. Böyle spamlayan, hediye atan arkadaşlarımız da var tabii arada. Indekslik pet atan var. Exclusive petler atan var. Huge pet atan arkadaşımız var. Ama yani hiçbirini maalesef hala da alamıyorum. Ya gerçekten inanılmaz değil mi? Mesela Huge Scarecrow duruyor şurada, marazın attı. Bunu da alamıyorum. Burada bir tane Gold Horse peti var. Bunu da alamıyorum. Yani hiçbirini alamıyorum. Kilitlenmiş durumda ve son üç gündür böyle. Geçmişte tamamen gitmiş durumda. Tam olarak bir de şunu bekliyordum bir yandan. Huge pet çıkarma şansımızı arttıracak en önemli şeylerden bir tanesi sunucu etkinliği ve bu sunucu etkinliğine gelen şans muhabbeti. Şans demişken sizlere üzücü bir haber vermek istiyorum. Bizim kullandığımız bu şans iksirleri var ya, yumurtalardaki huge petleri çıkarmamıza yardımcı olmuyor. Yani ben de hep sürekli kullanıyorum aslında. En azından mythical pet çıkma şansını arttırıyorum bu şekilde. Bunlardan da bayağı birikti yani. Hala daha açmaya devam edeceğim. İksirlerin işe yaramadığını da Preston kendisi Twitter üzerinden bizzat açıklamıştı. Yine de tabii ki zaten iksirleri hep kullanıyoruz. Ama şimdi artık ben birazcık yumurta açmaya ara vereceğim. Ve bir an önce çıkardığım bu yeni iki üç pet için offer almak istiyorum. Bir hafta önce yaptığım takası beğenmemiştiniz. İlk çıkardığım Huge Jolly Penguin karşılığında bu Huge Mosaic Corgi ve yanında bir sürü exclusive pet almıştım. Aslında bence bu da çok tatlı duruyor ya. Baksana bayağı güzel yani görüntüsü ama sanırım bir yüz elli milyar kadar değerinin altında vermiş oldum Huge Jolly'yi. Olsun neyse, ikincisi çıktı. Bunun için ben şimdi güzel offerlar almaya başlayacağım. Ama tabii ki özellikle şu Golden Miss Claws için neler veriyorlar. Bakalım güzel bir teklif alabilecek miyim ve şöyle güzel bir trade yapabilecek miyiz? Hep beraber görelim abi bunu. Hem Plaza'ya geçeceğim hem de Big Games'in Discord sunucusundan takas mesajlarına başlayacağım. Aa bak çok güzel, burada bir tane boot varmış, bunu alalım. Şöyle Miss Claws koyalım abi buraya. Şimdilik böyle iki T'ye koydum bunu. Huge Jolly'yi de bir T'ye koyuyorum. Abartı fiyatlara koydum. Zaten aslında sadece offer almak istiyorum bu petlere. Herhalde gidip de iki T elmas verip bunu çeken olmaz diye düşünüyorum. Big Games'in sunucusunda herkesin kullanabileceği iki tane trade kanalı var. Şu anda bile böyle akıp gidiyor abi mesajlar. Oo baksana şuna. Birisi mesela böyle bir satış yapıyor. Huge Jelly Penguin için kırk beş milyar elmas demişler abi. Fiyatı bayağı bir düşmüş ya petin. Şu Huge Penguin'den falan çok daha değerliydi abi geçen hafta. Huge Pet bile olsa tabii sayısı arttıkça işte değeri sürekli düşüyor. Huge Present Chest Mimic geldi. Aslında mesela belki bununla takaslayabiliriz, bilemiyorum. Bütün Huge Pet'lerin değerleri de bu arada aşırı bir şekilde düşmüş durumda ya. Bunlar tabii insanların almak istedikleri elmas değerleri ama yani Huge Grim Reaper yüz altmış beş milyar. Bayağı az aslında. Huge Pumpkin Cat kırk sekiz milyar. Artık eski değerler hiç kalmadı arkadaşlar. Yani bunu bir şekilde anlamamız gerekiyor. Ya işte abi o pet altı yüz milyar, işte şu pet beş yüz milyar falan diyorsunuz bana. Şöyle bir value sitesini de açayım. Biliyorum çoğu kişi hani buradan bakıyor abi pet değerlerine. Mesela buradan yazalım, ne yazalım? Huge Pumpkin Cat'e bakalım mesela. Normal hali altı yüz milyar. Gold hali bir trilyon altı yüz altmış milyar falan. Ya böyle bir şey yok. Gerçekten. Ya keşke olsa ama ne bileyim işte bak burada Huge Mosaic Corgi. Benim işte Huge Jolly ile takasladığım, aldığım pet oluyor bu. altı yüz milyar value'su gözüküyor sitede. Bir de burası hani güya güncel bir site. iki hafta önce güncellenmiş listeler falan ama yani böyle bir şey gerçekten maalesef yok abi. İşte ne bileyim şuradan Huge Jolly var mı ona bakalım bir. Huge Jolly peti yok mesela bak sitede. Başka bir siteye girelim. Demin girdiğim şu ilk siteydi zaten. Aynen bak buydu. İlk çıkan linki tıklamıştım. Şimdi mesela gidelim ikinci siteye girelim. Cosmic Values diyor. Bak mesela burada Christmas petleri var. Huge Cat yirmi iki trilyon. Rainbow Huge Cat elli beş trilyon. Huge Pumpkin Cat üç yüz yirmi beş milyar falan. Bak burada da böyle değerler var. İşte Huge Santa Paws iki buçuk trilyon diyor. Yeni çıkan Huge Petlere bakalım abi şuradan. Bak mesela şurada Grim Reaper peti vardı. Pet Value iki nokta üç trilyon gözüküyor. Bir de burada Gem Value var. yüz seksen milyar. E Pet Value dediği şey ne abi o zaman? Zaten value dediğin şey değerdir. Yani aslında şu olmasını istedikleri değer ama piyasa değeri bu arkadaşlar. Bu bütün petler için geçerli. Yani bu birazcık yaklaşık ama yüz elli milyar falan. Gem value yeri gerçekten doğru gibi biraz. Huge Jolly Penguin'e bakalım bir. Bak pet value'su mesela dört yüz elli milyar gözüküyor. dört yüz elli milyara ben bu peti takaslayabileceğimizi asla düşünmüyorum abi. Keşke takaslayabilsek, hani şu an bende de var. Huge Snowman için mesela altı yüz elli milyar demiş. Yani Huge Jolly için dört yüz elli milyar derken Huge Snowman çıkarması buna göre on kat daha zor. Nasıl altı yüz elli milyar oluyor? O da ilginç. İşte bakalım burada başka ne var? Huge missus Claus daha eklenmemiş olabilir. Zaten çok yeni bir pet. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Bak Huge Pumpkin Cat'i görüyor musun? Gem value elli milyar. Evet yani bak bu gem value'lar yaklaşık. Doğru diyebiliriz bunlar için. O yüzden lütfen bakarken arkadaşlar pet value'ya değil de bu siteden bakabilirsiniz. Hatta linki açıklama kısmına koyarım. Gem value'lara bakarsanız çok daha sağlıklı olacak. Discord sunucusuna ben mesela yapmaya devam ediyorum abi arka planda. Bu arada şu boot'u bir düzenleyelim bence ya. Bakalım bak şu nasıl duruyor. <laughs> Yılbaşı da güzelmiş bayağı ya. Aynen bayağı böyle şekil yapmışlar. Çok tatlı durmuş. Bir de şu var, Dragon var. Bu da hardcore modda tek dünyasını bitirenler alabiliyor. Aslında kolay yani, bitirirsiniz. Şu hediyeleri burada bakalım bir. Ve evet hala daha buraya maalesef hiçbir şekilde hükmedemiyoruz abi. Hediye alamıyorum, gönderemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Yani umarım hakikaten düzeltirler abi bunu. Yoksa öyle kalacak abi petler orada. Yarın veya ondan sonraki gün zaten bir saklambaç etkinliği gelecek arkadaşlar. Yapacağız yani hep beraber sizlerle. O saklambaç etkinliği de exclusive pet ödüllü olacak. O yüzden bu video için de huge petlerin çıkması şerefine on arkadaşımıza altışar tane Rainbow Mythical Pet verelim bence. Yorum yazmanız yeterli. Hiçbir şart yok. Abone olma şartımız yok yani arkadaşlar ama tabii ki Roblox alakalı daha fazla içerik istiyorsanız eğer benden kanala abone olmayı tabii ki unutmayın. altı yüz beğeni geldiği zaman da çekiliş yaparız. Yarın veya ondan sonraki günde dediğim gibi saklambaç etkinliklerine başlarız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.